Videoya geçmeden önce yoruma kullanıcı adını yazanlara takipçi göndereceğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi kendisinin yüz yirmi yedi takipçisi var ve sayfayı yenilediğim zaman takipçi sayısı hala yüz yirmi yedi. Takipçiler birazdan kendisine gelecektir dostlar. İşte sizler de kullanıcı adınızı yazarak ve like atıp abone olarak sizler de takipçi kazanabilirsiniz. Her videoda bir kişiye takipçi gönderiyorum. Arkadaşlar Acil Sosyal ile takipçi satın alabilirsiniz. Öncelikle buradan sayfayı yenilediğimiz zaman tekrardan bu şekilde yüz yetmiş altı olduğunu görebiliyorsunuz. Ve takipçi çok hızlı bir şekilde artmış oldu. Peki biz takipçi nasıl alacağız? Nasıl oluyor? Hemen sizlere göstereceğim dostlar. İlk olarak bakın gördüğünüz gibi buradan canlı destek bulunmakta. Ve Instagram servislerine geldiğimiz zaman gerçekten çok ucuz fiyatlar. Bir cipsten bile daha ucuz. üç yüz altmış beş gün boyunca garantisi var. Düşmeye karşı telafisi bulunmakta. bin adet takipçi sadece on beş lira. Yani bir cipsten bile daha ucuz. Yani buradan iki yüz takipçiye baktığın zaman üç lira bir sakız parası bile değil dostlar. Yani gerçekten uygun fiyatlı. Bunları niye söylüyorum? Yani çok uygun fiyatlı olduğunu söylüyorum. Ve kaliteli paket olduğunu gösteriyorum. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde takipçiler gelmeye başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artıyor. Kendisini hiç tanımıyorum zaten. Normal yoruma kullanıcı adını yazmış kendisi. Bu şekilde de birisi, yani şanslı olarak kendisini seçtim. Sizler ne kadar çok yorum yaparsanız öne çıkarsınız ve size de gönderirim. Bakın nasıl alacağınızı göstermeden önce arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ana sayfadan TikTok hizmetleri alabilirsiniz ve canlı yayın açma özelliğine de sahip olabilirsiniz dostlar. Hani bin takipçi sınırı var ya canlı yayın açmak için. Ona da ulaşabilirsiniz. Ayrıca burada hesap paketleri de bulunmakta dostlar. Hesaplanabilirsiniz. Ve dostlar nasıl alacağımıza gelelim. Öncelikle inceleme paketlerinden örnek veriyorum bin takipçi almak istiyorsunuz. Ve örnek veriyorum bu kardeşimize takipçi göndereceğiz. Denimi seçiyoruz ve devam et diyoruz. Ve örnek veriyorum Selman diyelim. Daha sonrasında dostlar buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Telefon numarası ve e-posta yazmak zorunlu değil. Sallayabilirsiniz. Fakat siparişiniz hakkında bilgi almak istiyorsanız tamamlandı gibi mesajlar, işte siparişiniz şu şekilde. Yani bildirim almak istiyorsanız yani doğru bilgiler yazmanızı tavsiye ediyorum. Ben şu anda video olduğu için, e, ve bilgilerim gözükmüyor, yani yazmak istemediğim için sallıyorum. Yani pek bir önemi yok. Daha sonrasında ödemeye geçiyoruz ve Shopier ile güvenli bir şekilde ödeme yapabiliyoruz dostlar. Gerçekten süper yani. Shopier ile ödeme yapıyorsunuz dostlar. Hepinize yani güvenebilirsiniz zaten. Yani Shopier'i bilmeyen yoktur. Ve on iki taksite kadar bile ödeme <laughs> imkanınız var. on beş liraya da on iki taksit yapmazsınız aylık bir lira vererek. Neyse, şaka maka bir yana bu şekilde takipçi alabilirsiniz ve siparişlerinizi buradan zaten satın aldıktan sonra numaralar bulunmakta. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi örnek olarak görebilirsiniz. Siparişiniz başarıyla sonuçlanmıştır gibi şekilde. Bu şekilde kendisinin takipçileri de gidiyor. Abone olup like atanlara teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Daha fazla bu tür takipçi hilesinden haberdar olmak için like atın. Size de göndereceğim dostlar.